Evet arkadaşlar, şimdi geldik boss kartlarının hızlı bir gösterimine. Burada bir sürü boss kartı var arkadaşlar. Bunları teker teker göstermeyeceğim size. Normalde teker teker göstermeyi düşünüyordum. Ama bunları teker teker göstermek gerçekten çok uzun sürecek. O yüzden ben size birkaç tane özel boss kartımız mevcut. Değiştirilmiş ve düzenlenmiş. Sadece onları göstereceğim. Hangileri bunlar? Devil Reviak. Kritik güç yüzde yüz, H P M P azalması yüzde on, sihirli sıyrılma ve sıyrılma artışı yüzde sekiz. Bu çok güçlü bir saldırı e, boss kartı arkadaşlar. Bunu kullandığınız zaman kritik gücünüz yüzde yüz artıyor. Sıyrılmanız ve sihirli sıyrılmanız artıyor. Çok çok etkili ama elde etmesi de bir o kadar zor bir kart arkadaşlar. Devil Dome altıdan düşüyor. Sadece Reviak boss'undan düşüyor. Elde etmesi hayli zor ancak çok güçlü arkadaşlar. Bir diğerine gelelim. Phoenix kartı sadece bizde görebileceğiniz büyücüler için olan bir kart arkadaşlar. Büyücü arkadaşlara kullanmalarını çok tavsiye etmem. Sadece zeka bilgelik veriyor. Bu kartın revizasyonu gerekli bence. Bu benim düşüncem. Tabi oyun yönetimi buna revize eder mi etmez mi bilmiyorum. Ancak şu anki haliyle çok zayıf. Gerçekten çok zayıf. Sadece yüzde altı zeka bilgelik için. Ancak bunun kart collection versiyonu var arkadaşlar. Şuradan Unique'den Phoenix kart diyorsunuz. Normalde böyle bir şey yok. Bu bize özel arkadaşlar. Bu şekilde Phoenix Card Collection geliyor. Burada yazan X üç yüzde bir kritik power dediği şey yüzde üç kritik güç değil arkadaşlar. Çok daha yüksek ancak onun çalışma mantığı farklı. O yüzden bu şekilde yaz-, yazılmış. Ama yüzde üçün çok üstünde. Bunun kart collection'ını mutlaka yapın. Zeka bilgelik de veriyor. Özellikle büyücü arkadaşlar mutlaka yapın bunun kart collection'ını. Ancak kendisi çok önemli ve güçlü bir kart değil arkadaşlar. Benim düşüncem. Bunun dışında Yushiva kartımız arkadaşlar revize edildi. yüzde yüz H P M P artışı, atak sihirli atak yüzde on azalır ve kritik güç yüzde on artar. Yani bir debuff'ı var. Nedir o? yüzde on atak sihirli atak azalması. İki tane de çok güçlü pasifi var. Nedir bunlar? H P M P artışı yüzde yüz ve kritik güç yüzde on arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle bir göz bebeğim daha var. Mesela şu karta bakın arkadaşlar. Bir de bunun büyücü versiyonu Phoenix'e bakın. İşte bu yüzden bunun Phoenix kartının revize edilmesi gerekli diyorum. Çünkü bu çok güçlü. Güç ve çeviklik yüzde altı, atak yüzde on, zırh deşme ve sihirsel deşme yüzde on. Çok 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 etkili bir kart arkadaşlar. Bununla da kalmıyor. Bunun da kart collection'ı var. Şurada gördüğünüz gibi Glad kart açıyorsunuz arkadaşlar. Bize özel tabii ki de. Bu boss kartı da hiçbir yerde yok. Normalde böyle bir boss kartı yok. Bize özel oyun yönetimi getirdi. Bunu da aynı şekilde oyun yönetimi bize özel getirdi. Güç çeviklik artı elli, critical power yüzde bir arkadaşlar. Muazzam bir Muazzam bir kart koleksiyonu var bunun da. Gördüğünüz gibi güç çevik ve kritik power yüzde bir şeklinde. Bu da yüzde üç değil arkadaşlar. Oradaki x üç falan onu temsil etmiyor. Bu da çok yüksek bir kritik güç veriyor. Bunu da yapmanızı ve kullanmanızı tavsiye ederim. Özellikle katil arkadaşlar. Bunu mutlaka kullanın arkadaşlar. Kemerinizde bulunsun. Bunun dışında başka değiştirilmiş kartımız yok arkadaşlar. Bu part bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki partta